Selamlar herkese, merhabalar Kanada'dan. Tekrardan bugün nereye gidiyoruz İbrahim?
Toronto. Soğuk.
Sizi de Toronto'ya bizle beraber götürüyoruz. Bakalım birkaç günlük işimiz var Toronto'da. Biraz hem gezeceğiz.
Neredeyiz şu anda?
Şu anda Halifax'tayız. Saat on birde uçağımız var. Şimdi ona yetişeceğiz. O zaman Toronto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz sağdan girmişiz. Şey, e, çok ileriden girmişiz. Ondan kaynaklı bulamadık ilk burayı. Şimdi şöyle bir şey oldu.
Suratımız bozuk.
<laughs> Ben e, halt etmişim.
Kalbimiz kırık. Halt etmişim.
Aslında halt da değil Buruk, ne yapayım yani.
Ama senlik bir şey yok ya. Onu kim Onu ben sana söyleyeyim, Kanadalılar da bilmiyordur onu.
Ben en ucuz bileti almaya çalıştım. Biletleri şeysiz almışım. Tabii kadın da söyledi ya zaten, Kanadalılar da hep bu hatayı yapıyorlar dedi. Buradan en ucuz bileti almaya çalışıyorlar. Sonra dediler ki valiz. Yani valizlerimizi getiremiyoruz. Ama ne yaptık biz? Bütün hepsini benim torbaya, <laughs> çıkına sığdırdık.
Benim taşıdığım hepsi.
<laughs> İbo'nun sırtında.
Alparslan Yeni Garaj dolmuşuna bile soktuğum valizi Kanada gibi bir ülkede uçağa sokamıyoruz.
<laughs>
Sokuyorum da seksen dolar da bana
Hepsini ona sığdırdık. Ee, böylelikle iki kişi bir valiz fiyatı ödeyeceğiz. Yani ama böyle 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 dikkat ediyoruz.
cevabı bize ait.
Başka türlü yoksa seksen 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 seksenler bizi yani.
Diyorlar yani. Kadın gene iyi, çekini bedavaya getiriyoruz. Bir de çekine de çekin dahil olmayan bilet olur mu ya?
<laughs> Evet, check-in dahil değilmiş. Check-in içinde dedi ki e, yok şöyle yani eğer check-in masasından yaparsanız yirmi beş dolar dedi.
yirmi beş dolar istiyor.
Kendiniz yaparsanız online olarak onun içinde e, bir ücret almıyorlarmış.
Bedava.
Yani. Şey daha öğrenmiş olduk Kanada'da. Demek ki ucuz bilet deyip hani ucuz bilet deyip demek ki böyle atlamayacakmışız yani.
Ya bizim orada da o yapıyorlardı. Bizim orada böyle yaptılar mı T L ile çok acıtmıyordu. Dolarla olunca acıtıyor.
Bir de şuna dikkat etmek lazım. Bunu da söyleyelim buradan. Orada mesela bagaj hakkı gösteriyordu ama politikalar, polisiye, politikalara girince orada bagaj hakkında e, açıklamada işte ücret dahilinde olduğu yazıyormuş.
Polisi de. Polisi kısmında yazıyor. Kim okuyacak onu?
Aynen işte.
Bir açsan yirmi sayfadır o.
Yani. <laughs> Evet, geldik şimdi Flair'dan.
E,
Biletimizi aldığımız yere gidiyoruz.
Abi inşaat ne o iş makinelerine bakan şeyler gibi, dedeler gibi hissediyorum kendimi. Niye burada durduk istakoz bakıyoruz?
Çok güzeller çünkü bak. Burada avlıyorlar ıstakozları. Ne yapıyorlar bu ıstakozları sonrasında? Satıyorlar, yiyorlar. Oyuncağını da satıyorlar. <laughs> İki saattir şey muhabbetini yapıyor. Istakoz oyuncağı mı daha pahalıdır yoksa ıstakoz mu daha pahalıdır diye. Ben dedim ki bence ıstakoz oyuncağı bundan daha pahalıdır.
Bence ıstakoz daha pahalı kardeşim. on kilosu yirmi yirmi beş dolardan aşağı yoktur. Havaalanı burası.
Çok değişikler ya. Baksana şuraya.
Atlantik'te on beş on sekiz dolar falandı. Burada yirmi beş dolardan aşağı değildir.
Burada havalimanında gelip ıstakoz satın alabiliyorsunuz arkadaşlar.
yirmi beş otuz dolar. O da kilosu. Bir tanesi kilodan fazla gelir.
Istakozun kilosu mu?
Sen onun kadar benim.
Lobster.
Onun kadar. Bu arada sen kaynatıp böyle video çekiyorum ayağına. Bana valizi kaktırdın ya.
<laughs>
Oğlum nasıl valiz ya?
Kardeş sadece benim eşyalarım yok orada biliyorsun değil mi? Senin eşyaların ağırlık yapıyor. yüz tane boxer almışsın, dört günlük yola gidiyorsun.
Titiz adam.
<laughs>
Ben giyinme bakarım. Değil mi sen Peggy Kova? Maketini görürsün anca.
Git gitmedim.
Ben götüreyim seni.
Olur. Bu arada şu anda senin sesini alamıyor olabiliriz.
Sahilden gittik bilmiyorum. Geldiğimizde.
Buyurunuz, mikrofona konuşun. Buyurun.
Peggy Cove diyorum. Çok önemli bir şey söylemedim aslında da. <laughs> Peggy Cove diyorum. Sahil, sahilden, Halifax'tan direkt sahil yoluna gidersen çok uzak. Ama otobandan giderken iki kilometrede tabelası var. Oradan daha kestirme.
İbrahim'e bu ilgi için teşekkür ediyoruz.
Bu gereksiz bilgiyi al, ne yapıyorsan yap.
<laughs> Alın şimdi bu ilgiyi ne yapıyorsunuz diyor.
Al. Şu an can çekiyorum burada. Al tuvalet burada.
Su da var şurada. Su içelim.
Şu anda Kıvanç İzmir'i özlediği için burada bir şeyler yapıyor. Ben küçükken İzmir'de vardı bunlar. Fuarda.
Böyle su içiyorum.
Burada su içiyor işte. Bunu da niye video çekiyoruz bilmiyoruz ama işte değişik bir deneyim yani. Kanada'dan beklemediğim şeyler bunlar.
Küçükken mahallede içiyordum, şimdi burada içiyorum.
Kana kana iç kardeşim. Küçükken mahallede içiyorduk diyor. Mahallenizde böyle su sebili mi vardı?
Çeşme var.
Evet, hala yürüyoruz. Bu havaalanının Halifax'ta bu kadar büyük olmaması lazım ya. Yani gerçi biz kaybolmuş olabiliriz, ondan da çok yürüyor olabiliriz. Bir de yürümek değil de şu çanta birazcık sanki ağır cana. Ondan da olabilir tabii. İnşallah Gate on sekizi bulacağız. Bakalım. Bugün bulabilirsek.
Ha buradan gideceğiz.
Vallahi buldu galiba. Ha bak şurada. Amerika değil bizimki iç at. Kapıdan geçip otursak sanki daha mantıklı değil mi? Annemin bir lafı vardı. Her zaman şey derdi. Orada bekleyeceğine git yerinde bekle. Nasıl olsa bekleyeceksin. Ulan yirmi bir elliden on bir kırk beşe nasıl üç kere de rötar yaptın ya? Yeşil yeşil flare bir daha alırsam senden.
Attend, attending beklenen, yani normalde olması gereken reel gerçekte.
Yani
Yani hayal, hayaller gerçekler var ya, işte bu oluyor.
Ne kadar komik.
Bak dokuz ellide binmeyi bekliyorduk.
gerçekler on bir kırk beş miydi kaçtı?
Şu an on bir kırk beşte gösteriyor bize.
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi? Böyle bir durumlar için yokmuş.
Bir şey yok ya, direkt gideceğiz.
Ay gidelim artık nereye gideceksek. Ben daha gitmeden şiştim ya. Yolculuk yaptım, bu kadar yorulmayacağım ben. Mezarlık gibi. Şey taşıyoruz, tabut gibi şey taşıyoruz sırtımızda ya, valiz. Ben hala paylaşamadım Allah kahretsin story'yi. İki saattir müzik arıyorum bana şöyle komik.
Ne kadar vaktimiz kaldı? Saat on buçuk.
Senin için gibi de çalan bir arabesk var.
Bir, bir saat, bir saat daha buradayız.
Saat on buçuk.
Saat on bir kırk beşe kadar ertelendi uçak.
on bir kırk beşte biz erken alır canım, kırk beş. Minibüs mü oğlum bu? <laughs> Kalkmadan önce mi alacak bizi?
<laughs> Hemen kalkacak.
kırk beş. kırkta alıyormuş, beş dakikaya kalkıyoruz, çabuk gel.
Aynen.
Kapıdan koşuyoruz falan.
Şimdi goy goy goyu bir yana. Biraz işlerimizi halledelim. Ondan sonra açarız tekrar kamerayı.
Tamam canım. Ben halletmeye çalışıyorum zaten.
Görüşmek üzere.
Story'yi paylaşsam işime geçecek.
<laughs>
Ne story'miş ben?
Görüşürüz.
Ben de ben de.
Bizim business kaldı. <laughs> İlk önce zone birleri alıyorlarmış. Ben zone bir olduğum için ilk önce ben gidiyorum. O beş numara olmasına rağmen kaldı. Oh, thanks. Evet, tam olarak yirmi beş C. Sonunda binebildim uçağa. Yaklaşık bir herhalde iki buçuk üç saat kadar rötar yaptı uçak. Daha önce gidebileceğiz. Herhalde oraya varmamız bir gece iki üçü bulacak. Neyse ki Toronto'da hemen Numan'da bir kalacak yer ayarladık. O ağırlayacak bizi bu gece. Ee, ondan sonra yarın kaldığımız yerden devam. Daha yeni kalkıyoruz. Bekle, bekle, bekle. İmanım gevredi. Size menüyü göstereyim, fiyatları göstereyim biraz. Şöyle bir menü var. Diyor ki Kanada'nın lezzetli lokal yemekleri gibi bir şey diyor. Kanada'da uçaktaki fiyatlar. Ben bu arada sizden önce biraz inceledim. Yani bence Türkiye bandına bakıldığında, hani gelire göre alım gücüne bakıldığında buradaki fiyatlar çok uygun uçaktakiler gerçekten. Yani normalde zaten dışarıda bir işte pizza ile bir içecek yemeye kalksanız zaten böyle iki dilim bir pizzaya yani sekiz dokuz dolar, belki kolayla birlikte on dolar verebilirsiniz. Burada da üzerine belki bir üç dört dolar daha konulmuştur. Diğer ürünlerin de fiyatları düşük. İçeceklerin fiyatları dışarıdaki gibi. Dışarıda iki buçuk dolar falan şöyle bir kola. Yani eğer bir e, restorandan almaya kalkarsanız. Pilot konuşuyor. Toronto'ya inince görüşürüz.
Benim en kötüsüydü. Vallahi bir an diyecektim pilota, bırak ben kullanayım ya. En azından.
Tabii efendim.
<laughs>
Şöyle abi, koltuklar çok kötü. Abi ya yemin ediyorum sana o banklar var ya.
Koltuklar zaten berbat, hiç rahat değildi.
Sahildeki banklar var ya, yemin ediyorum daha rahat.
Aynen. Oh, geldik sonunda Toronto'ya. Toronto'dayız. Ee, şu anda saat iki, iki civarı falan. Abi deli gibi geç kaldık ya beklediğimizden. Normalde on ikide varacaktık, ikide vardık. Şimdi gidelim. Ee, aracı alalım.
Oğlum.
Kardeş biz.
Kanada'ya gelmek için o inekli tişörtü giymek gerekiyor mu illa? <laughs> Gerekiyor, al inekli tişörtü. Gene giy. Bakın burada ne var? Yok abi ya, Kanada'da değil, biz nereye gidersek gidelim bu aksiyonlar bizim peşimize var. İlla bir yerden bir şey çıkacak, ters gidecek. Olmadı mı böyle hani şey olur ya, çok özeniyorum onlara. İnsanlar çıkar, tatillerini yapar, hiçbir heyecan yaşamazlar. Lan arkadaş aksiyonsuz günümüz yok ya. Arkadaş kamerası mı çekmedi, rente karı mı kapanmadı, arabayı mı bulamadı.
O yüzden Uber bulup hemen Numan'ın yanına geldik. Numan dedik doyur bizi. Adam pide yapmış.
Adam ne pidesi
Just pide.
Yedik mi?
Just pide.
Gerekirse ölürüm, soft beat it, just beat it.